Nêzîke ew buhar bêtin, ew buhara pazê bizêtin. Şu anda 1 metre karda Cilo Dağları'na doğru yürüyoruz. Burası Avaspi Vadisi.
Hakkari'nin dağlarında artık silahların değil, sporcuların sesleri yankılanıyor.
Hakkari'nin dağları terörden temizlendi. Bölge halkı rahat bir nefes aldı. Bir zamanlar teröristlerin pusu attığı o dağlarda şimdi Hakkari'liler tırmanış yapıyor.
Yani terör bittikten sonra, temizlendikten sonra gönül rahatlığıyla ya dağcılığımızı yapabiliyoruz aslında.
Hacı Tansu'nun başkanı olduğu Cilo Dağcılık Kulübü üyeleri yaz kış demeden dağlara tırmanıyor. Hakkari'li gençler ona eşlik ediyor.
Daha önceki yıllarda malum çok da dağlara rahat gelinemiyordu. Dolayısıyla gençler de çocuklar da bunu bilmiyordu. Şimdi artık dağcılar geliyor, dağlara tırmanışlar yapılıyor ve gençler gördükçe hevesleniyor. Bize her gün talepler geliyor. Eskiden çocuklarını sokağa çıkarmayan aileler bize diyorlar ki ya benim oğlumu, kızımı işte kulübe alır mısınız, dağcılığa, rafting'e alır mısınız diye söylüyorlar. Dolayısıyla gençlerin ciddi talebi var.
Şu anda Hakkari Cilo Dağları'nın eteklerinde tırmanışımızı sürdürüyoruz. Yaklaşık bir saattir yürüyoruz. Ne zaman dinleneceğiz? Bir mola falan verecek miyiz artık?
Az kaldı, az.
Vallahi az az diyorsun ama yarım saattir az az diye kandırıyorsun bizi.
Az ileride mağara var. Oraya yetişip çayımızı içeceğiz orada. Yarım saate kadar varırız oraya.
İnşallah.
İnşallah. Hayırlısı.
Hakkari'nin dağlarıyla birlikte binlerce mağarada terörden temizlendi. Teröristlerin saklanmak için kullandığı o mağaralar şimdi dağcılar tarafından adeta dinlenme tesisi olarak kullanılıyor. Biz de yaklaşık 1,5 saatlik tırmanışın ardından o mağaralardan bir tanesine kendimizi attık. Ateşimizi yaktık, çayımızı demliyoruz.
Nêzîke ew buhar bêtin, ew buhara paz bizêtin, bêrîvanê mal wêranê, bêrîvanê mal wêranê, şirînê ax bêxudanê.
Tırmanış sonrası günün en güzel anına geldik diyebiliriz. Mağaramızda soframızı kurduk, çayımızı demledik ve soframızda da Hakkari'ye özgü yiyecekler var. Tabii ki tandır ekmeğimiz var ve peynirimiz var. Peynir, Hakkari
Peynir, otlu peyniri, koyun ve keçi karışımından yapılıyor.
Ve tabii ki burada da Hakkari'nin en önemli ürünlerinden biri çok meşhur Hakkari balı var.
Hakiki, organik, kesinlikle herhangi bir madde katılmamış, organik olduğu gibi.
Ve biz de şimdi verdiğimiz o enerjileri bu sofrada alacağız geri.
Aynen, aynen.
Ve dokunmasın bu kadar.
Yok yok, bir şey olmaz.
Nasıl geçiyor HAKKARİ'de dağcılık?
Vallahi güzel geçiyor. Biraz zorlu ama güzel yani.
Yemek molasından sonra zirve tırmanışı devam etti. Sadece dağcılık değil, terörden temizlenen bölge başka spor dallarına da ev sahipliği yapıyor. Türkiye Rafting Şampiyonası geçen yaz Hakkari'de yapıldı.